Üçgenin en uzun kenarı olan hipotenüsten baz alırsak sinüs karşı bölü hipotenüs olur. Böylelikle sinüs 60, kosinüs ise 45 olur.
Hey kanka, sinüs 60, kosinüs tutmuş. <laughs> Sinüs 60, kosinüs tutmuş.
<laughs> Erhan,
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
bu espri bayağı iyiydi. <laughs> Neyse, dersimize dönelim. Konu dağılmasın. Dediğim gibi bir sinüsü bulmak için karşı bölü hipotenüsü kullanırız.
Bu benim esprimdi. Biliyorum kanka, bayağı komikti.
Bence komik.
Hayır, demek istediğim espriyi ben yaptım. Ben yaptım. Espriyi ben yaptım.
Bağırma lan milletin içinde.
Ne var Muhittin? Neden dersi bölüyorsun? Şimdi sessiz ol. Neyse çocuklar. Sinüs 60. <laughs> Erkan evladım, bu çok iyi bir espriydi. Harikasın. O Müdür Necmi, Müdür Necmi. Bir saniye gelir misiniz? Erhan, oğlum yaptığın espriyi Necmi Bey'e de söyler misin?
Ya hocamız üçgenin sinüsü 60 olduğundan bahsediyordu. Ve ben de sinüs 60, kosinüs tutmuş dedim.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim. <laughs> O beğendi. Müdür Necmi en iyisi.
Bu gerçekten iyiydi.
Necmi hocam. Necmi hocam, bunu ben söyledim.
Muhittin, bu kadar yeter.
Ama ilk ben söyledim.
Oh, Ahmet Bey, Ahmet Bey, lütfen bir saniye gelin, gelin. Evet Necmi Hocam. Çocuklar, bu bey komedyen Ahmet Şakalı. Bugün bizim okulda stand-up yapmak için geldi. Benim uzaktan halamın oğlu olur. <laughs> Erhan, Erhan, ona yaptığın şakayı söyle. Yaptığın şakayı söyle.
Sinüs 60, kosinüs tutmuş.
<laughs>
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
Oh, bu harikaydı ya. Çok zekice, çok komik.
Hayır, hayır. Teşekkür ederim. Ahmet Bey, Ahmet Bey, ben en büyük hayranınızım. Tüm stand-up'larınızı, tüm skeçlerini izledim. Bu benim esprimdi.
Biliyor musun?
Ne yapayım?
Bu hiç havalı değil. Başkalarının şakasını çalmak hiç hoş değil. Hey kanka, şu anda bir turneye çıktım. Gelmek ister misin? Belki seninle sahne alabiliriz. Yani bir yardımcıya ihtiyacım var.
Aa, evet, neden olmasın?
Necmi Bey, siz ne dersiniz? Sorun olmaz değil mi? Elbette, elbette. Böyle bir starın önünü kapatamam.
Ne oluyor lan? He?
Ahmet Bey, bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne var biliyor musunuz çocuklar?
O bunu hak etti. Neyse biz dersimize dönelim. Sinüs kosinüs geometride çok önemlidir.
Geoduble.
Komik mi lan bu? Allah belanı versin seni.
Muhittin kes artık. Asla Erhan gibi olamayacaksın. Bu yüzden şaka yapmayı kes.
Kara köpek seni.
Neden Erhan gibi olmak istiyorsun? Aptal.
Sen konuşma Soner.
Pasaklı nasıl bileme. Neyse.
Gördüğünüz gibi sinüs... <laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Bugün ne oluyor lan?
<laughs> Gülmekten altımı edeceğim. <laughs> Gülmekten altımı edeceğim.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için abone olmayı ve yeni içerik fikirleri için yorum kısmında yorumlarınızı
bizimle paylaşmayı unutmayın.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.